Balıkesir'in Edremit ilçesi Zeytinli ve Akçay mahallelerinde yağan yağmurla Kızılkeçeli ve İkizçay dereleri taşınca sahilde bulunan balıkçı tekneleri suya gömüldü. Cadde ve sokakları su bastı. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye gelen itfaiye, polis ve Balıkesir Su ve Kanalizasyon İdaresi ekipleri batan tekneleri kurtarma çalışmaları başlattı. Derede tekneleri bulunan balıkçılar sular çekilinceye kadar ekiplerin yanından ayrılmadı. Tekne sahibi Erkan Pınar, şu anda Kızılkeçeli çayı yükseldi. Bazı tekneler risk altında. Diğer taraftan Zeytinli çayı yükseldi. Zafer Köprüsü'nün üzerine taştı. Zeytinli çayında bağlı olan teknelerin yarısı denize gitti. Şu anda teknelerin başında sabahın olmasını bekliyoruz diye konuştu.
Derenin suyu yükseldi. Bazı tekneler risk altında. Sahiplerine duyurulur.
Batanlar var mı?
Başlarına gelsinler. Teknelerine sahip çıksınlar.
Batan var mı?
Batan tekneler var.
Öbür çayı söyle birader.
Öbür iki Zeytinli çayında Zafer Köprüsü'nün üzerinden su açtı. Ama şu anda bu saatlerde su seviyesi biraz daha aşağıya düştü. Ama teknelerin yarısı o derede bağlı olan teknelerin yarısı %50'ye yakın tekne denize gitti yani.
Battı diyorsun.
Battı yani. Ve bu şekilde bu saatlerde şu anda teknelerimizin başında sabahın olmasını bekliyoruz.